Şimdi gelelim hakem heyetinden tek e, soru cevap şeklinde gideyim. Hakem heyetinden siz noterlik görevinin dışında bir şey bekliyor musunuz?
Ee,
Ha, bir evrak gelmiş imzalayalım mı diyecekler?
aynen. Yani e, ciddi bir
Yoksa bir bir iki puan az önce bahsettiğiniz bir iki puan.
bir iki puan sanırım ver, verilecek çünkü hani ciddi bir kamuoyu oluştu. Memurlar da ciddi, hani dünden beri ben de sosyal medyayı biraz takip ediyorum. Hani e, orada ciddi bir tepki de oluştu. E, bence bir iki puan verilecek gibi gözüküyor. Ama hani anlamsız olacak yani bir iki puanın verilmesi dediğim gibi hani e, önümüzde de yine aynen öyle yani böyle bir oran aynen öyle.
Enflasyonun dahil olduğu hiçbir e, oransal zammın önemi yoktur.
Hani o yüzden hani bu verilecek işte on iki olmuş, sekiz olmuş, on üç olmuş, e, çok bir şey anlam ifade etmeyecek gibi. Dediğiniz gibi de bu e, ekonomik durumlar da yine ortada. Yine bununla ilgili işte bu döviz vesaire kısımlarından filan bahsettiniz. E, kısa şey hani çok detaylı girmiyoruz o konulara ama hani enflasyonun bu kadar e, düşükte kalacağı da e, şu an için mümkün gözükmüyor. O yüzden çok bir anlamlı olacağını ben düşünüyorum ama bir iki, bir, bir iki puan, birer puan hani gelecek gibi gözüküyor.
Birer puan yani birer puan ekleme.
Ee, da üzüldüğümüz nokta şey, hani diğer konular da konuşulmadı yani işte. üç bin altı yüz konuşulmadı, Y H S konuşulmadı.
Evet, evet.
Hani tayin nakille ilgili durum hala tamam hani biz emekli seyyanen zam bunları konuşulmadı.
Memurla şey memur emeklilerinin seyyanen zam konusu konuşulmadı.
Yani hani bu kadar gündem e, meşgul oluyor ama dediğim gibi hani şimdi herkes de hakem heyetine odaklanmış. Dediğim gibi burada verilecek iki üç puanlık, dört puanlık şey bile çok bir şey olmayacak.
Ya burada şu var. Evet, zamanımız bakayım bir yedi dakika gibi bir zamanımız var. Şimdi burada toplu sözleşmede öncesinde talepler neydi? İşte Y H S'nin kaldırılması, üç bin altı yüz ek göstergenin tesis edilmesi, birinci dereceye gelen tüm memurlara tesis edilmesi, memur emeklilere ödenmeyen iki yıldır alacaklı oldukları seyyanen zammın taban maaşa yansıtılması ya da emekliliğe de yansıtılması, kamu mühendislerinin e, teknik sorumluluk zammı adı altında istemiş oldukları bir zam vardı.
Aynen. Aynen zam. Hı hı.
Kamu şeflerinin özel hizmet tazminat oranlar, oranındaki adaletsizliğin giderilmesi isteniyordu ve diğer kadroların benzer talepleri vardı.
Ne var?
Örneğin amirlerin çok düşük kaldı maaşlarımız bize iyileştirme. Sanki sadece onların maaşları düşük kaldı da memurlarınki çok böyle görece yükselmiş gibi bir hava estiriliyor. Diğer kadrolarda da, akademisyenlerde de o var. Sanki akademisyenlerin maaşı özellikle düşürülmüş gibi konuşuluyor.
Aynen.
Aslında öyle bir durum yok.
Evet.
Akademisyenler bundan on yıl önce çok daha iyi konumdaydı. Şu an iyi konumda değiller. Evet, kabul ediyoruz. Ama bu iyi konumda olmamaları, yani mali anlamda iyi konumda olmamalarının nedeni akademisyenlere ilave bir artış yapılıp yapılmaması ya da akademisyenlerin elinde olan bir hakkın ellerinden alınması değil. Tamamıyla enflasyondan kaynaklı. E, enflasyon akademisyene var da yardımcı hizmetler sınıfındaki arkadaşa yok mu?
Aynen. Yok.
Memura yok mu? Öğretmene yok mu? Yani sağlıkçıya yok mu?
Aynen.
Herkese var. Herkese var. Yani bugün Ankara'da otuz binin altında doğru düzgün kira, kiralık ev bulamıyorsan, E bunu sadece akademisyen için değil ki. Bu memur için de aynı, öbürü için de.
Aynen.
Ha, akademisyen şunu kullanmaya çalışıyor. Ya biz parayı düşünürsek bilim üretemeyiz, bilimsel çalışma yapamayız diyorlar. Haksız değiller. Ancak sorun akademisyenin maaşının düşüklüğü şey değil, enflasyondan kaynaklı.
Sadece akademisyen değil.
Enflasyondan kaynaklıysa o zaman topyekun bir düzenleme gerekiyor. Şimdi gelelim e, toplu sözleşmedeki olay ne oldu? Örneğin kamu mühendisleri to- e, teknik sorumluluk zammı istiyor. İşte dediler bakın size işte yirmi puan özel hizmet tazminat oranında artış sağladık. Amirler yine benzer şeyi söylediler.
Aynen.
İşte size de yirmi puan sağladık. Şefler on puan size sağladık. Bakın işte doksan iki puana çıktı. Ama bu dedikleri olay adaletsizliği ortadan kaldırmıyor. Şefler için söyleyeyim özellikle. Şimdi doksan ikiye çıktı, tamam. Şeflerin adaletsizlik dediği olay ne? Adalet Bakanlığı'nda yüz yirmi olan özel hizmet tazminatı şeyde yetmiş. Diğer kurumlarda üçüncü derecedeki şeflerde yetmiş. elli puan fark var.
Evet.
E bu eklemelerin hepsi onlara da geliyor.
Ona değil.
Yani gelmesin demiyoruz. Yani onlara yapılmasın, diğer şeflere yapılsın mantığından söylemiyorum. Onlara da yapılıyor. Aradaki adaletsizlik ortadan kalkıyor mu? E kalkmıyor. Tamamıyla geçici, böyle pansuman bile olmayan, böyle hani şey olur ya, tarlada bir yerin şey olur, yaralanır, kan akar, onu durdurmak için geçici çözümler bulmaya çalışırsın ya. Aynı onu yapmaya çalışıyorlar ve o yaptıklarının kanunlaştırılması yönünde bir yol var, onu da yürümekten korkuyorlar. Hakem heyetine gitmeyip meclise gitselerdi bu yaptıklarını da kanunlaştırma fırsatı yakalayacaklardı. Onu da beceremediler.
Ne yapabilirler?
Şimdi hakem heyeti kısmına geldiğimiz zaman hakem heyeti
Başkanım oraya gelmeden bence şunu da diyelim. Üniversite çalışanları için de şimdi her şeyi saydık. Üniversite çalışanlarına da zaten bizim güçlü olduğumuz yerlerde ya bunlara da bir şeyler verelim. Bu adamlar da hani şey olmasın idari personele diye. Sanırım lojmanlarda sadece yüzde on beşten yüzde yirmiye.
beş, yüzde beş, yüzde beş artış.
Zaten biz onu hani güçlü olduğumuz, işte yetkili olduğumuz üniversitelerde yönetimle hani bir araya geldiğimiz zamanlarda belli bir seviyelere taşıyoruz. Zaten hani yüzde yirminin üstüne çıkan şu an üniversiteler var. Özellikle bizim güçlü olduğumuz üniversitelerde. Hani bu idari personele de böyle bir şey verelim. Hani şey verelim, hani akademisyene işte eğitim öğretim ödeneğinde bir iyileştirme, işte geliştirme ödenekleri devam ediyor falan vesaire şudur budur.
Evet evet küçük.
Ama e, işte hepsine bir eğitim öğretim ödeneği, şunlara şeflere şu, yardım hizmetlere bunlara ufak tefek atmışlar.
Hepsine işte bu şey
İdari personele yine en kolayından yüzde yirmi bunu yazalım geçelim. Yani zaten uygulanması da kolay.
ya
Zaten uygulayanlar var, uygulamayanlar var. Bunu çok sorgulayan da yok. E, bunu da yazmışlar. E, idari personelin orada ne yüksek öğretim tazminatı, e, sen bu geliştirme ödeneği bu yılda devam ettirirsin derken idari personele de verilmesi için çalışma yapılsın desem bari. Hadi ya şey desen ha, yapılsın demiyorsun. Hani verilsin demedin. Verilmesi için çalışma yapılsın diye bir madde koy bari. Hani onun üzerinden bir şey yapalım. O da yok. Ee, yani onda şimdi
ya şimdi üniversite idari personeli özeline geldiğimiz zaman biraz oraya es verelim. Üniversite idari personeli özeline geldiğimiz zaman şunu biz hep söylüyoruz.
Puan usulüne dayalı tayin sistemine yönelik bir karar çalışma yapmadan, yükseköğretim tazminatının idari personele ödenmesi sağlanmadan ya da geliştirme ödeneği yine aynı şekilde ve kariyer hakkından diğer memurlarda olduğu gibi kariyer hakkından yararlanması sağlanmadan, yani sınavsız kadroların sınava dahil edilmesi, sınavların düzenli ve merkezi yapılması.
Aynen. Aynen.
Bunların olmadığı hiçbir toplu sözleşme üniversite idari personeli için iyi geçen bir toplu sözleşme olarak değerlendirilmeyecek.
Sözleşme değil.
Dediğiniz yüzde beşlik bir oran, o da en az bu olsun deniyor ama kurumlar onu uygulamıyor ve ayrıca zaten büyük çoğunluğunda lojman diye bir şey yok. Yani ortada lojman yok ki.
Aynen öyle. Lojman yok.
Lojman politikasından devlet yıllar öncesinde vazgeçmiş zaten. Doğru düzgün yatırım yapılmıyor.
Aynen öyle.
Hali hazırda olanları da ya bakım yapılmıyor, en sonunda ya bu kullanılmıyor, satalım seviyesine gelmiş.
Şeyine göre.
Ha bu bunun olmasını istiyoruz. Lojman politikasını tekrar gündeme gelip değerlendirilmesini istiyoruz.
Olsun.
O ayrı bir konu ama kazanım diye söylenen şey aslında doğru düzgün hiç kimseye bir katkı sağlamayan kazanımdan bahsediyoruz.
Aynen öyle.
Lojmana idari personel beş puan ya da işte başka lojmanlarla ilgili bir madde alacağına büyükşehir tazminatı ya da kira yardımında üç bin lira beş bin lira bile olsa, üç bin lira beş bin lira bile olsa bir yardım al, kira yardımı alınaydı.
Aynen öyle. Yardım al.
Büyükşehir tazminatı konulaydı. Maalesef bunlar olmadı. Toplu sözleşmede olmayacağını biz daha öncesinden zaten defaten söyledik. Biz hani bu şeyde çok büyük umutlarla, beklentilerle sekizinci dönem toplu sözleşmeye girmedik. Ee, ama yine de e, acaba olur mu diye özellikle son zaman biraz hafif mücadelelerin artmasıyla bir şeyler çıkara, çıkarılabilir mi diye.
Hı hı.
Ancak e, şeyin e, yetkili sendika ve yanındaki e, güzel sendikanın
Maalesef.
atması gereken adımda korkup adım atmadığı için e, maalesef bu duruma gelmiş olduk. Şimdi hakem heyetinin benim tahminim, bilemiyoruz. E, bugün de bir toplantısı vardı. E, çarşambaya kadar e, nihai sonuç belli olacak, kararını verecek. Yüksek ihtimal, bilemeyiz tabii, bin T L olan taban maaşı üç bin T L'ye çıkarma gibi bir durum söz konusu olabilir. Ama o üç bin T L ücret adaletsizliğini ortadan kaldıracak bir tutar mı? Değil. Yani memurun bunu kabul edilecek bir oran mı? Değil. Ama hakem heyeti böyle bir şey yapabilir. Çünkü hakem heyeti ilk defa bu kadar fazla tartışıldı.
Yüzdelik oranlardan daha iyi.
Yüzdelik orandan daha iyi değil, kesin iyi.
<laughs> Aynen, kesinlikle.
Niye? Çünkü enflasyon dışı bir artıştan bahsediyoruz.
Aynen. Aynen.
Kesin iyi. Her türlü yüzdelik orandan iyi.
Aynen.
üç bine çıkarma durumu söz konusu olabilir. Kesin demiyorum. Yani ihtimal olarak ben biraz iyimser konuşmak istiyorum. Çünkü şu var, hakem heyeti ilk defa bu kadar fazla tartışıldı. Fazla kamuoyuna taşındı ve e, reste reste geldi aslında.
Aynen.
Maalesef az önceki söylediğim iki sendika üzerine düşeni yapamadığı için e, son resti yapamadık.
Aynen. Yedi. Evet.
Maalesef son resti yapamadık. Ama hakem heyeti ilk defa bu kadar fazla tartışıldı e, ve gerçekten noter noktasına, e, yani daha doğrusu hakem de kendi sınavını verecek bu şeyde.
Aynen.
Noter olup olmadığını Çarşamba günü en geç öğreneceğiz. yüzde on bir artı yedi artı dört artı dört ve bin T L taban maaşı artışı imzalıyorum diyorsa bunu noter olarak sadece bizim söylememiz değil, kendileri de noter olduklarını kabul etmiş olacaklar. Az önce bahsettiğim kurban pazarındaki mevzudan bahsettiğim. bin, on bin. yüzde seksen sekiz. Hadi o e, e, taban maaşı artışı da içine koymuş. yüzde kırk altı idi sanırım oransal artışı. yüzde kırk altı, yüzde on sekiz. Yani aradaki olayda eğer bir hakem varsa, eğer orta yol bulunması gerekiyorsa elbette ki tam ikiye bölünme gibi bir durum olmaz. Ama ne işveren tarafı ne de memur temsilcisinin olduğu taraf ya da onların teklifi doğrudan kabul edilemez.
Değil.
Bu şey e, sınav çarşamba günü belli olacak. Noter mi değil mi?
Değil mi?
Onu hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi eğer üç bin taban maaş artış ve işte o bir iki puanlık oransal zam dakiki olması gerekiyor. Beklenen enflasyonun her türlü bir iki puan üstünde olmalı ki zaten yüksek çıkacağını o beklentiyi yazan kişi de bunu biliyor.
Aynen.
O ekonomist de, Merkez Bankası'ndaki ekonomist de, uzman da onun öyle olmadığını biliyor.
Biliyorum.
O, o çıkmayacağını ama ben yine de önden bu iyimser tabloyu yazayım, belki tutar mantığıyla yazıyorlar.
İyimser.
Bunun iki puan üzerinde olması gerekiyor. Onun için bir iki puan oransal zamma ve üç bin T L artı iki bin lira taban maaşı artışı eğer yaparsa o zaman ya e, hakem heyetinin de çok da günahını almayalım. Evet, memur için tam istediğimiz kararları veremese de noterde olmadığını biliyoruz tarzı bir düşünceye artık sevk etmesi gerektiğini düşünüyorum ben ve beklentim de bu yönde. İnşallah doğru çıkarım yani. <laughs> Ben bu sefer ben iyimser olayım.
İnşallah <laughs> başkanım. Güzel. <laughs>
Yani durum böyle. Şimdi e, bu hakem heyeti toplu sözleşme süreciyle ilgili sizin ekleyeceğiniz bir şey, bayağı bir konuştuk.
Aynen. Çok şey yaptık başkanım. Yani şeyde zaten süreçte şey demiştik zaten, hani bir şey bir durum olursa yine yayına gireceğimizi falan söyledik.
Yine aynen otuz üç
Sürekli biz zaten alandayız. İşte hafta sonu yönetim kurulu toplantımızı yaptık. Ee, şeylere devam ediyoruz işte. YÖK'te temaslarımız var. Ee, e, tekrar. Yani biz burada şey yapıyoruz. Yine e, hakem heyetinin kararı sonrasında bir yayın yaparız ya da başkanımız bireysel de yapıyor.
tabii yine bir yayın yaparız. Değerlendirme yayını yapacağız.
Kendi yayınlarını yapıyor. Hani oradan bizi takip ederlerse bugün daha fazla uzatmadan e, ben teşekkür edeyim.
Teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar, memurun gündeminde biz e, sorunları, konuları madde madde değil, genel bir değerlendirme şeklinde yaptığımız için burada detaylı bir toplu sözleşme e, süreci ya da işte memurların kazanımları, kaybettikleri neler, bu konuları detaylı e, ele almadık. Hafta sonu yapmış olduğum yayında kısmen e, detaylandırmıştım. İlerleyen süreçte yine buna benzer yayınları yapacağız.
Aynen konuşuruz.
Biraz da hakem heyetinin e, kararı sonrasında bu netleşecek.
Aynen.
Resmi gazetede yayınlanmasıyla netleşeceği için resmi bir belge olmadan da atıp tutmanın da çok bir anlamı olmadığı için detaylandıramadık.
Hı.
Bu bir. İkincisi ise geçtiğimiz hafta YÖK Başkanı'na bir ziyaretimiz olmuştu. Bu hafta da yine yarın bir YÖK ziyaretimiz olacak. Sonrasında üniversite idari personeli için söylüyorum bunu. Sonrasında E, bu konuyla ilgili de, de detaylı bir yayın yapmayı planlıyoruz. Özellikle üniversite idari personelinin tayin sorunu ile ilgili arkadaşların büyük beklentileri var ve onun dışındaki konularla ilgili YÖK ne düşünüyor?
Evet.
YÖK'le ilgili durum nedir? Bizim YÖK'e sunduklarımız neler? Bu konuyu anlatan bir yayında bu hafta içerisinde yüksek ihtimal gerçekleştireceğiz. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.